Merhaba arkadaşlar. Tamamen oyun hamurundan yaptığım dev ters yüz üzüntü yumurtamla karşınızdayım. Şimdi ayaklarından başlayarak üzüntüyü yumurtamdan soyacağım ve ardından yumurtamızdan çıkacak birbirinden ilginç oyuncaklara göz atacağız. Üzüntü Ters Yüz filmindeki baş karakterlerden biri. Şimdi hemen onun gözlüklerini bir çıkaralım önce. İşte üzgün ifadesi iyice ortaya çıktı. Neşe, öfke, korku gibi duygulardan biri o da. Mavi renkli. İşte burada oyun hamurundan yaptığım beyaz kazağını görüyorsunuz. Üzüntüyü gülerken neşeli bir şekilde görmeniz neredeyse imkansız. Hatta ben Facebook sayfamda sizlere sormuştum. Acaba ne yapsak da üzüntü neşelense diye. Çok güzel cevaplar geldi. Ona sürpriz parti yapalım, arkadaşı olalım, yemek yapalım, onunla konuşalım gibi. Belki bunlar işe yarayabilir. Ama şimdi biz üzüntünün o güzel üzgün gözlerini de yumurtadan alalım. İşte diğerini de alıyorum. Şimdi sıra bu son parçaya geldi. Evet, üzüntüyü yumurtamızdan tamamen soyduk. Artık yumurtanın içindeki sürpriz oyuncaklar nelermiş bir göz atabiliriz. Yumurtam tamamen soyuldu. İçeride bir sürü sürpriz oyuncak görüyorum. Şimdi hemen onu açalım. Ve ilk olarak bir ters yüz oyuncağıyla başlayalım. Burada pek çok tatlı karakter var. Bakalım bize hangisi çıkacak? Evet, oyuncağımızı görmeden önce bir de şu siyah poşeti geçmeliyiz. Tiksinti çıkıyor kutudan. Gerçekten çok şeker bir karakter o da. Bayılıyorum. Uzun kirpikleri, yeşil rengi, hep böyle birazcık ukala bir duruşu var. Gördüğünüz gibi üzüntünün tam zıttı bir karakter olduğu söylenebilir. Üzüntü her zaman canı sıkılmış gibi duruyor. Tiksinti de her zaman ona sanki böyle öfleyip pöfleyecekmiş gibi görünüyor. Tumbik T V'de tiksinti sürpriz yumurtası da yapmıştık. Onu da izleyebilirsiniz.
Sırada bir Furby Boom oyuncağımız var. Acaba değişik bir Furby Boom çıkacak mı? Evet, gözlüklü Furby'ciklerden biri çıkıyor. Furby'lerde çok sık değişik karakter çıkmıyor maalesef. Daha önce de bu tatlı, havalı gözlüklü Furby'den görmüştük. Yine de Furby'leri çok seviyorum. Görünce mutlu oluyorum. Çok minikler, çok renkliler. Güzel bir koleksiyon oyuncağı olabilir. Kuyruğu da var burada gördüğünüz gibi. Her şeyi tas tamam yerinde. Şimdi bir Sünger Bob oyuncağıyla devam edelim. Bu oyuncaklar parçalar halinde çıkıyor. Biz birleştireceğiz. İşte Sünger Bob'un en yakın arkadaşı Deniz Yıldızı burada bizimle. Kendisi televizyon meraklısı, birazcık tembel. Ama Sünger Bob'la çok iyi anlaşan, çok iyi kalpli bir karakter. Burada maalesef bir gözü morarmış, kafasında bir çekiç takılı. Artık kim bilir neler peşinde. Şimdi bir cicibiciler bilekliğiyle devam edeceğim. Cicibiciler çok şeker, peynirler var bu bilekliğin üzerinde. Şimdi onu hızlı bir hareketle bileğime takacağım. Evet, işte oldu. Sırada bir Disney yumurtam var. Seviyorum bu karakterleri. Bakalım hangi Disney karakteri çıkacak. Mini burada. Evet, bize en ünlü Disney karakterlerinden biri çıktı. O da üzüntü gibi maviler içerisinde bugün. Fakat tabii hiç üzgün olmakla bir ilgisi yok. Gayet neşeli, bize el sallıyor. Şimdi bir cici bici sepetiyle devam edeceğim. İkinci sezondan bir sepet bu. İki tane cici bici çıkacak. Acaba hangileri koleksiyonumuza eklenecek? Hemen ilk cici bicimizi açalım. Ve gördüğünüz gibi bir oda spreyi çıkıyor bana. Fresh yani taze yazıyor üzerinde. Kendisinin adı Madame Papatya. Evet, onu sıkıyoruz ve evimiz papatya kokuyor.
Acaba ikinci cici bicimiz hangisi? Ve bir kovboy çizmesi çıktı. Evet, bu nadir bulunan ürünlerden biri. Ne kadar uğraşılmış, desenler yapılmış. Oysa çok küçük parmağımın ucu kadar. Evet, bu minik arkadaşları şöyle bir yan yana getiriyorum. Çok sevimli, çok neşeliler. Onları hemen sepetlerine koyacağım şimdiki. Biz devam edelim oyuncak açmaya. Sırada bir Hello Kitty sürpriz yumurtası var. Bakalım nasıl bir Hello Kitty çıkacak bize. Buradaki stickerları şeker poşetini geçiyorum. Çok tatlı bir Hello Kitty çıktı. Kırmızılar içerisinde. Onun da mini gibi kocaman bir fiyongu var. Bugün üzüntü dışındaki herkes çok mutlu görünüyor. Hello Kitty de öyle. Şimdi bir Moshi Monsters paketiyle devam edeceğim. Bu sevimli canavarlardan bakalım hangisi burada olacak. Ve paketimizden Ketsuma çıkıyor. Ketsuma veya Katsuma, her iki türlü de okuyorum ben. Gördüğünüz gibi son derece tatlı, oldukça sevimli. Biraz kızgın görünüyor ama öyle olduğuna bakmayın. Dans etmeyi çok seviyormuş. Dans etmeyi seviyorsa çok kızgın biri değildir diye düşünüyorum. Sıradaki oyuncağımız My Little Pony. Bakalım hangi sevimli pony çıkacak bize. Ve Firecracker Burst çıkıyor. Firecracker Burst, havai fişek patlaması gibi çevrilebilir Türkçe'ye. Böyle güzel bir turkuaz renk üzerinde sarı, turuncu, adeta patlayan renklerde yeleleri ve kuyruğu var. Sevimli işareti ateş. Doğrusu çok beğendim onun renklerini. Sürprizlerden hoşlanıyormuş. Eh, sürprizlerden hoşlandığına göre bizim sürpriz yumurtamızda olmaktan da mutludur. Son oyuncağım yine bir ters yüz oyuncağı. Az önce tiksinti çıkmıştı. Bakalım şimdi kim çıkacak? Evet, burada büyük bir oyuncak var gibi.
Bu kutudan gökkuşağı tek boynuz çıkıyor. Kendisi gördüğünüz gibi çok havalı. Çünkü filmde o bir aktris. Evet, Riley'nin rüyalarından sorumlu bir yapım şirketi var. İşte orada çalışıyor. Neşe ve üzüntü onun hayranı. Rengarenk saçları çok çok havalı. Elinde de kahvesi var. Çok sevimli. Evet arkadaşlar, dev ters yüz üzüntü yumurtamdan birbirinden eğlenceli oyuncaklar çıktı. Umarım hoşunuza gitmiştir.